Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Sakarya Kaynarca'dayız ve İdris abinin fındık arazisindeyiz. İdris abi merhaba, öncelikle nasılsınız?
Merhaba efendim, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle artık yasaklar masaklar kalktı. Tokalaşabiliyoruz. Bakterileri <laughs> karşı uzaklaştırıyoruz. Zaten Sakarya bölgesinde yok Allah'a şükür herhangi bir sıkıntı.
İnşallah.
Ama şimdi konumuzun özüne gelelim. Fındıkta 100% gübre siyah toprağı Gülcan Hanım vesilesiyle almıştın İdris abi.
Evet, doğru.
Seni memnun etti mi?
Şimdi geçen yıl biz Gülcan Hanım'la tanıştığımız zaman son 2-3 yıldır bahçeden verim alamıyorduk yani. Önceki verimlere göre aşırı bir.
Burası 5 dönüm değil mi?
Burası 6,5 dönüm.
6,5 dönüm.
6,5 dönüm. Yani önceden buradan 1,5-2 ton fındık alıyorduk. Son yıllar 1 tona kadar düşmüştü.
Verimi iyice düşmüştü aşağı.
Verim düşmüştü. Yani buraya geldik, toprak tarla yaptırdık Gülcan Hanım'la.
En önemlisi o zaten.
Yani o toprak analizi sonucu toprak gübresi artı kireç.
Ne uygulaman gerekiyorsa reçeteni verdi.
Evet, bunları söyledi. Yani benim burada en çok gözüme batan bir şey, gördüğüm farklılık. Önceden şöyle tarif edeyim. Şu dalın şuradan şuraya kadar örneğin hiç yaprak, filiz yoktu.
Sürgün yoktu.
Sürgü yoktu yani. Ama şimdi görüyorsunuz, bak canlı gösterelim.
Şu en basitinden dalda meyve.
Evet, yani aynen.
Dalda meyve. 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 Geliyoruz buraya ince. Bakın meyve. Yani maşallah her yerinden tutmuş. Bakın bu dalda aynı şekilde meyve. Altı iniyoruz, üste çıkıyoruz. Her yerini doldurmuş.
Evet, doğrudur.
Bu da tonajın artmasını mı sağlıyor İdris abi? Ya üst taraflarda zaten meyve yoğun.
Yani üst taraflarda tabii ki yoğun ama alt tarafların takviyesi de var. Genel olarak şu anlık çok memnunuz. Teşekkür ediyorum.
Harika, süper. Peki İdris abi, bakıyorsun, görüyorsun arazi şartları, hava koşulları, sıcak iklim, soğuk iklim çoğu yerde etkileniyor. Şimdi yeşil aksamlarına baktığımız zaman yaprakları kadife gibi olmuş resmen. Koyu yeşil.
Şimdi şöyle söyleyeyim, onu da açıklık getireyim. Ben birinci ilaçlamada biraz geç kaldım.
Tamam.
Gülcan Hanım'ı aradım. İşte ilk ilaçlama yapmadığımı söyledim. O zaman böyle yapraklarda hafif bir şey vardı.
Sararmalar mı vardı?
Sararma gibi ufak tefek şeyler vardı. Yaklaşık bir ay oldu biz bu ilaçlamaları.
Üstten de beslemeyi yapıyoruz.
Yani üstten de yaptık. Şimdi görüyorsun yani simsiyah.
Maşallah.
Çok güzel, çok memnunuz.
Bir de ne demek?
Teşekkür ediyoruz.
Yani biz teşekkür ederiz. Yani şey bölgelerinde, kök bölgesinin olduğu yerde de taze filizler sürüyor. Yani dalları da kuvvetlendiriyor.
Yani şimdi ben dün ölçtüm. Örneğin 60-80 santim sürüm var yani.
Maşallah. Daha yani çoğu yere gittiğimizde Gülcan Hanım doğumlar hala devam ediyor.
Hala devam ediyor. Evet.
Normalde durması gerekir. Hala yeni filizler, yeni tohumlar arkadaşlar, sürgünler. Bakın şurada bu yeni bir doğum değil mi?
Evet.
Evet.
Yani diğerlerine de oranla daha geç.
Ve büyüyor. Ve büyüyor sürekli. Üst tarafı aynı şekilde. Yanına geliyoruz. Yanı aynı şekilde. Ve dörtlü dörtlü. Cins ne burada? İdris abi?
Karışık burası.
Karışık.
Yani burada yomra dediğimiz halk tabirinde işte deli sava diyoruz.
İnce yağlı diyoruz. Bilmem yani her çeşit fındık var burada.
Her çeşit fındık var.
Her çeşit fındık var. Hepsinde de var yani.
Maşallah. Maşallah. Gülcan Hanım ne diyorsunuz? Yani İdris abinin buraya daha önceden beraber gelmiştik.
Evet, analizlerini yapmak için beraber gelmiştik. Bizim genelde fındık üreticisinde yani eski dikim olduğu için buralar biraz sırt dikim. Ve hani şöyle bir inanç var üreticimizde. Ne kadar çok dal o kadar çok fındık.
Hı hı.
Hep o yüzden mesela burası boya çok gitmiş. Boya çok gittiği için evet dediği gibi ilk 2-3 metreye kadar sürgün atmıyordu altta.
Hiç meyve yoktu.
Güneş görmüyordu.
Yeşil aksam yoktu. Tabii.
Tabii güneş görmüyordu. Topraktan da tam besleme olmadığı için alt kısımlardan sürgün atmıyordu. Üstte işte güneşin gören kısımlarda ne verirse fındık onu alıyorlardı.
Şimdi
Şimdi biz işte onu diyoruz. Yani en az yarım metreden sonra sürgün atsın ve her sürgünde meyve olsun.
maşallah.
Hedefimiz bu ve burada sağladık.
Maşallah.
Tabii bu ilk yılı İdris abi. Biraz İdris abi bu sene daha çok bakıma önem verdi. Seneden seneye bu artarak, katlanarak devam edecek. İdris abinin diğer bahçelerine gezeceğiz.
Oraya da gideceğiz. Çekim yapacağız.
İdris abi evet büyük bir üretici burada.
Hatta orada yıkılıyor mu?
Büyük Yanık'ta.
Bence yıkılıyoruz. Öyle duyduk. Gittiğimiz zaman orada da çekimi de göreceğiz Allah nasip ederse.
Gideceğiz, göreceğiz. İdris abi pazar günü aradı beni. Dedi ki Gülcan eyvah ne olacak benim bu halim? Dedim ki eyvah ne oldu İdris abi? Söyle. Çünkü burada iklim hakikaten bu sene anormal. Yani gece gündüz sıcaklıkları çok fazla. Bu etken işte birden ciddi dolu yağdı geçenlerde döktü. Ayaz oldu. Aynı şekilde doğduktan sonra yaprakları, taze yaprakları yaktı. Hani bu sene iklim de enteresan gidiyor. Bu 2000 evet, ben korktum.
İdris abi de onu söyleyince siz korktunuz.
2020 hiç iyi gelmedi ya. Hiç artık tedirgin oldum. İdris abi dedi ki yaprak yok. Allah'ım dedim yapraklar mı yandı acaba? Ne oluyor diyorum. Diyor ki meyveden yaprak yok.
Maşallah.
Dedim maşallah de kimseye söyleme.
Maşallah. Nazar değmesin öncelikle.
Evet yani <laughs>
Kimseye söylemiyoruz ama canlı yayın yapıyoruz.
Yo, o şu şöyle bir şey aslında, bu çiftçilerimize, fındık üretimi yapan
olacak o kadar.
Evet, evet.
çiftçilerimize bilinçlendirme.
Evet.
Çünkü çoğu çiftçimiz arkadaşlar babadan atadan ne gördüyse, komşumuz ne attıysa taban gübresidir, üst gübredir. Yani fındık üretimindeki çiftçi ufak bir hamleyle bu toprak analizi, bu toprak yapısını değiştirip kılcal köklerden iletim damarlarını açaraktan bitkinin alınmayan yerlerde, aslında şu bölgede siz dediniz 1,5-2 metreye kadar meyve yokken bu bölgede arkadaşlar ağaç başında 1 kilo, 1,5 kilo, bir yarım kilo olsa dahi ortalama 6 tane kök var, doğru değil mi?
Altı dal evet.
6 dalda 3 kilo yapar. Arkadaşlar ağaçtan normalde insanlar 2,5-3 kilo yapar. Biz buradan 3 kilo alıp üst taraftan 7-10 kiloya yaklaştı mı zaten biz 15 kiloları bulduk.
Hedefimiz o evet.
15 kiloyu almak da içten bile değil. Amacımız da bu arkadaşlar. Yani İdris abi çok teşekkür ederiz. Şimdi öbür tarafa geçeceğiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Gülcan Hanım aynı şekilde çok teşekkür ederiz.
Hı, evet rica
Öbür tarafa gideceğiz. Öbür tarafta da çekimimizi yapacağız. Fındık üretimi yapan çiftçilerimiz siz değerli üreticiler sayesinde fındıkta nasıl gübreleme yapılır, nasıl bilinçlendirilir Gülcan Hanım eşliğinde birlikte biz bunu tüm Türkiye genelinde. Çünkü Karadeniz bölgesindeki fındık dünya genelinin %70'ini karşılıyor. İtalya dahil bizden fındıklarını alıyor ve bizim kalitemiz gerçek anlamda güzel. Ama ağaçların bakımını, doğru gübrelemesini, doğru ilaçlamasını yaptığımız sürece fındığın değeri bu zaman şartlarında 20-25 arasındayken bunu 30-35'lere, hatta tonajı arttıraraktan çiftçinin gübre, mazot maliyetini de ortadan bitirip resmen bedavaya getirtme derdindeyiz. Gelirken tırtırla geldik. İlk defa tecrübemiz vardı. O da çok güzeldi. Çok da zevkliydi. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, video çekimlerimiz devam ediyor. Kaynarca bölgesinde, Sakarya'ya bağlı Kaynarca'da 100% gübre siyah toprak fındık ocağında çekimlerimiz devam ediyor. Muhakkak Sakarya bölgesinde Gülcan Hanım'la iletişime geçin. %100 gübre siyah toprağı ve topraklarınızdaki analizleri ne uygulamanız gerekiyorsa bunu A'dan Z'ye tedarik etsinler. Mühendislerin de destek veriyorlar zaten. Bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Muhakkak YouTube kanalımıza da abone olun. İyi günler dileriz.